Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Aşk Taktikleri adlı yepyeni dizide Netflix dizisi olacak ve başrollerini Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız oynayacak arkadaşlar. Ve çok güzel bir dizi olacak ve senaryosu da çok iyi. Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız'dan yepyeni ilk kareler geldi arkadaşlar. Sizler için de paylaşıyorum. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Detaylı bilgi için lütfen kanalıma abone olmanız ve videolarımı izlemeniz yeterli. Sizlere harika kareler sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. Takip edip videolarımı izlerseniz çok memnun olurum. Ve Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım. Ve Demet Özdemir'in yeni projesi nasıl ve hangi karakterde olduğunu sizlerle çok yakında paylaşacağım arkadaşlar. Takip edin.